Saadet Partisi İl Müfettişi Nazif Ayaz da son zamanlardaki yine ülkede yaşanan ekonomik durumla ilgili bir açıklama yaptı. İşte haberimiz.
Yılbaşında 6 ay sonra her şey güllük gülistanlık olacak diye tarih veren iktidarın süresi bir hafta sonra dolmak üzere. Tarih vererek 6 ay sonra her şey düzelecek demişlerdi. Fakat bu 6 aylık sürede bırakın iyileşmeyi, ekonomik şartlar daha da ağırlaştı ve kötüleşti. Yanlış politikalar nedeniyle vatandaşlarımız giderek daha da ağırlaşan bir borç yüküyle yaşamak zorunda kaldı. Mahalleli bakkala, bakkal toptancıya, toptancı fabrikaya borçlu hale geldi. Gençler devlete, hane halkı bankalara borçlu. Asgari ücretliler, memurlar, emekliler borç döndürerek ay sonunu getirmeye çalışıyorlar. Ülkemizde her iki kişiden biri maalesef borçlu şekilde yaşıyor. Merkez Bankası'nın verilerine göre 2018'de 567 milyon lira seviyesinde olan hane halkı borçları 2021'de 1 trilyon lirayı aştı. Yani iki misline çıktı. Borçların neredeyse tamamını krediler oluşturuyor. Türkiye Bankalar Birliği'nin verilerine göre bireysel kredileri kullanan kişi sayısı son bir yılda 1 milyon 600 bin kişi arttı ve 36 milyon 100 bin kişi oldu. BDDK'nın verilerine göre ise Nisan 2022 itibariyle takipteki tüketici kredileri ve kredi kartı borçlarının toplamı 26 milyar 794 milyon lira seviyesine ulaşmış durumda. Yani ortalama olarak her hane halkı başına yarım milyon lira borç düşüyor. Hane halkının borcunun harcanabilir gelire oranı ise %43. Yani bu şu demek, her 100 liralık gelirin 43 lirası borca gidiyor. Ülkemizin kısa vadeli dış borcu da Nisan'da rekor tazeleyerek 182,4 milyar dolara yükseldi. Ülkemizin kredi risk primi ise 800'ü geçti. Bu oran maalesef ülkemizin dışarıdan borçlanırken diğer ülkelere göre daha pahalıya, yani daha yüksek faizle borçlanmasına sebep olması demek. Görüldüğü gibi Sayın Erdoğan'ın düzeleceğini söylediği şartlar düzelmek şöyle dursun, ülkemizi daha da fazla borca esir ediyor, ülkemizi küresel ve yerel faiz lobilerine de mahkum hale getiriyor. Hepimiz son 20 yıldır kürsülerde başka, icraatlerinde bambaşka bir iktidarın sebep olduğu ağır bedeller ödüyoruz. Lafla peynir gemisi yürümüyor.
İnsanımız borçlu olmasının yanında aynı zamanda işsiz bırakılmış durumda. Üniversite mezunu gençlerimiz iş bulamıyorlar. Resmi rakamlarla gayri resmi rakamlar birbirini tutmuyor. Resmi rakam dediğimiz ne? Sayın Cumhurbaşkanı'nı memnun edebilmek için belli resmi müesseselerin ortaya koyduğu rakamlar. Maalesef herkes görüyor. Bu rakamlar kasti bir şekilde memnuniyet ifade edebilmek için üretiliyor. Ama öbür tarafta bağımsız kurumlar gerçekleri milletimize gösterebilmek veya kendileri bunu görebilmek için çalışmalar yapıyorlar. Resmi rakamlara göre her 5 gençten birisi işsiz. Ama fiiliyatta her 3, en fazla 4 gençten birisi işsiz. İçinde yaşadığımız şartları görmüyor değiliz. Türkiye'de 15-24 yaş grubundaki 2 milyon 959 bin genç ne eğitimde ne de istihdamda yer alıyor. Bu rakamlarla Avrupa ülkeleri arasında ilk, OECD ülkeleri içinde ise ikinci sırada yer almaktayız. İktidar aynı zamanda insanları aç bırakıyor. Vatandaşlarımız temel tüketim maddelerine ulaşamıyor. Halkın %65.8'i, yani her 3 kişiden ikisi temel gıda ürünlerini alırken zorlanıyor.